Kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İletişim'de selam. iPhone 12 mini cihaz nasıl kapanıyor onu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet, normalde power tuşuyla kapanması gerekirken power tuşu basıyorum. Gördüğünüz gibi kapanmıyor. Evet, kapatmak için power tuşu, ses artı tuşu basılı tutuyoruz. Evet, acil arama, kapat, vazgeç. Vazgeç diyorum. Tekrar yapıyoruz. Power tuşu, ses artı tuşu basıyoruz. Kapat diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi iPhone 12 mini bu şekilde kapatabilirsiniz. Açmak için sadece power tuşa basarak açıyoruz. Evet, sadece gördüğünüz gibi power tuşa basarak cihazı açıyoruz arkadaşlar. Evet, karşınızda iPhone 12 mini var. Gördüğünüz gibi bu şekilde açtık. Kapatmak için de power tuşu, ses artı tuşu basarak basılı tutuyoruz. Şu şekilde kapatıyoruz. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.